Restoranda masaya oturuyorsun, menü istemek yerine garsonun gösterdiği küçük kareli karta telefonu tutuyorsun. Birkaç saniye içinde ekranda tüm menü açılıyor. Hepimiz bu sahneyi artık çok normal buluyoruz ama çoğu zaman şunu düşünmüyoruz. Telefon o siyah beyaz karelerden neyi okuyor, bu görüntü nasıl oluyor da saniyeler içinde dijital bir menüye dönüşüyor? Bu videoda özellikle restoranda menü okuturken Q R kodların arka planda nasıl çalıştığını adım adım anlatacağım. Önce Q R kodun ne olduğuyla başlayalım. Q R kodlar aslında kare şeklinde iki boyutlu bir barkod türü. Marketlerde gördüğümüz klasik barkodlar sadece yatay çizgilerden oluşan tek boyutlu yapılar. Q R kodlar ise hem yatay hem dikey yönü kullanarak çok daha fazla bilgiyi küçük bir alana sıkıştırabiliyor. Yani o siyah beyaz karelere baktığında aslında telefonun okuyup çözeceği bir veri paketine bakıyorsun. Peki bu karelerin içinde ne var? Restoran örneğinde genelde çok basit bir bilgi saklanıyor. Menü sayfasının internet adresi, yani bir U R L. Q R kod, bu adresi belirli kurallara göre sıfır ve birlerden oluşan bir veri dizisine çeviriyor, sonra bu veriyi karelere dağıtıyor. Ayrıca Q R kodların içinde hangi versiyonda üretildiği ve hata düzeltme için ek bilgiler de yer alıyor. Böylece kodun küçük bir kısmı silinse, çizilse ya da ışık yansısa bile telefon o eksikleri tamamlayıp veriyi doğru şekilde çözebiliyor. Telefonu Q R koda tuttuğunda aslında bir fotoğraf çekmiş gibi davranıyor. Kameradan gelen görüntü üzerinde çalışan küçük bir yazılım önce Q R kodu kadraj içinde bulmaya çalışıyor. Bunun için kodun üç köşesinde yer alan büyük kare işaretleri kullanılıyor. Bu işaretler sayesinde kodun nerede olduğunu, hangi yönde durduğunu ve ne kadar eğik göründüğünü anlayabiliyor. Telefon bu bilgiyi kullanarak Q R kodu dijital olarak düz bir kareye oturtuyor ve ben artık bu veriyi satır satır tarayabilirim diyor. Kod düzgün hizalandıktan sonra sırada veriyi çözmek var. Telefon, karelerin içindeki siyah ve beyaz kutucukları birer bit gibi düşünerek arka arkaya okuyor. Bu bit dizisi Q R standardının kurallarına göre parçalara ayrılıyor ve içinden asıl veri, yani U R L gibi anlamlı bilgi çıkarılıyor. Hata düzeltme kısmı burada devreye giriyor. Bazı kareler silinmiş olsa bile eklenmiş fazladan bilgiler sayesinde eksik parçalar tahmin edilip tamamlanabiliyor. Bu sayede biraz yıpranmış bir restoran menüsündeki Q R kodu bile çoğu zaman sorunsuz okunabiliyor. Telefon artık Q R kodun içinden U R L'i çıkardı. Sonraki adım bu adresi normal bir web isteği gibi kullanmak. Tarayıcı veya sistem içindeki okuyucu o adrese bir istek gönderiyor. Restoranın kullandığı menü sistemi ya da web sunucusu da menü sayfasını, resimleri ve yazıları birer veri paketi halinde geri gönderiyor.
Sen sadece telefonu tuttum, menü açıldı diye görüyorsun ama arka planda Q R kodu çözme, adresi çıkarma ve internete bağlanıp sayfanın içeriğini getirme gibi birkaç adım peş peşe çalışıyor. Kısaca toparlayalım. Restorandaki o küçük kareli kart sadece siyah beyaz kutucuklardan oluşan bir görsel değil, içinde menü sayfasının adresini, versiyon bilgisini ve hata düzeltme verilerini taşıyan küçük bir veri paketini saklıyor. Telefonun kamerası önce bu kareyi buluyor, hizalıyor, sonra kareleri sıfır ve birlere dönüştürüp U R L'i çıkarıyor. Ardından bu adresi kullanarak internete bağlanıyor ve menü sayfasını getiriyor. Yani sen masada sadece telefonu uzatıp menüye bakıyorsun ama o kısa anda görüntü işleme, veri çözme ve web isteği gibi birden fazla teknoloji senin adına sessizce çalışıyor. Günlük hayatta sık kullandığın başka teknolojilerin arka planını da merak ediyorsan, kanala abone olmayı ve bunu da anlat dediğin konuları yorumlara yazmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.